Sevgili dostlar, ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. 26 Aralık 2020 Cumartesi gününden hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Ve bugünkü deste seçte çay falım var, altın tarotum var, klasik tarotum var. Ve Deniz Kızları ve Yunuslar destesinden kartlarımla da destekliyorum. Deste seçte hep beraber bakıma geçiyorum sevgili dostlarım. Çay falını seçenler için bakın şimdi şurada bazı konular yeni gündeme taşınmış, yeni gündeme gelmiş, size sürpriz olabilecek olaylar yaşayacaksınız. Oldukça hareketli bir döneme girmişsiniz çay falını seçen sevgili dostlarım. Hem de bazı yenilikler yapacağınız bir döngüdesiniz. Yüksekçe bir yere çıkıp oturduğunuzu görüyorum. Bu yüksekçe bir yerde oturmanızın sebebi biraz daha olaylara geriden bakabilmek, biraz da rahatlayıp şöyle bir oh deyip bir rahat nefes alıp bazı şeylere hani daha bir soğukkanlı bakmak niyetiniz var. Bunu da gerçekleştireceksiniz sevgili çay falını seçen dostlarım. Özellikle Oğlak burçları, Kova burçları ve Aslan burçları olup da çay falını seçenlere müjdeli haberler var. Onların özellikle gerek evlerine bir eşya alma, gerek elektronik ve hani bilişim sektörüyle ilgili telefon alma, bilgisayar alma gibi konuları varsa çok şanslılar, çok şanslı bir dönemdeler. Bunu değerlendirsinler. Birkaç gün içerisinde bu konuya el atabilirler. Belki kampanyalar vardır. Yılbaşı öncesi belki de güzel fırsatlar gelecektir. Onu söylemek istiyorum. Bazı soru işaretleri ve planları var çay falını seçen sevgili dostlarımın. Soru işaretlerinden iki tanesini görebiliyorum. Birisini hemen alabilecekleri cevaplar var. Diğeri için biraz beklemek zorunda kalacaklar. Adım attığınız bir olay var. Başka bir şehre gitme, gelme durumu söz konusu. Bu gidip gelmeler sizin lehinize olacak. Çünkü bazı konulara el atmayınca olmayacak sevgili dostlarım. Bazı konulara el atmanız sizin çok lehinize, çok Güzel şeyler yaşamanızı gerektiren şeyler. Yani hani mutlaka işin başında sizin olmanız gerekiyor. Sizin bir şeylere öncülük yapmanız gerekiyor. Bunun için de bir yol kat edeceksiniz. Farklı bir şehirde gözüktünüz bu arada, onu söyleyeyim. Fil çıkmış kocaman kulaklarıyla, dişleriyle beraber. Fil çıkması daima kuvvet anlamına geliyor. Kuvvetinizin, gücünüzün yerinde olacağı büyük bir işe atılım yapmak üzere olduğunuzu görüyorum. Bu işten kar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bu işin uzantıları başka yerlere gidebilir. Duygusal hayatınızda ise sevgili dostlarım, bazı çay falını seçenler kesinlikle barış yapacaklar. Adında O harfi olan, A harfi olan, N harfi olan birileriyle barış yaptığınızı görüyorum. Gerek kadın gerek erkek olan sevgili dostlarıma bunları söyleyebilirim. Ani bir öfke patlaması, ani bir duygu yoğunluğu, belki sitemle beraber ayrılmış olabilirsiniz. Ama ayrılık uzun sürmeyecek. 3 hafta veya 3 gün içerisinde haber alacaksınız ondan. 3 ay içerisinde de o kişiyle büyük bir sevinciniz olacağını görüyorum. Bazı engellerin ortadan kalkacağını, onun ailesinin sizi tanıyacağını, sizin de onunla beraber işte geleceğe yönelik planlar yapacağınızı görüyorum. Hayırlı şeyler olacak sevgili dostlarım. Bakalım çay falını seçen aziz dostlarıma tabakta neler var? Kocaman bir sevgili dostlarım, kocaman bir gemi görüyorum. Sanki yelkenli bir gemiymiş gibi denizin ortasında ve size doğru yaklaşıyor. Bunun önemli bir haberi getirdiğini söyleyebilirim. Önemli haberleriniz olabilir. Önemli şeyler gerçekleşecek. Ev almak isteyenlere 3 odalı bir ev çıkıyor. 3 odalı bir evde gözüküyorlar. Aynı zamanda bazı dostlarımın yengeç olsun, akrep olsun duygusal durumlarında iyileşmeler olacağını söylüyorum. İyileşmeler onları çok güzel yerlere getirecekler aziz dostlarım. Bakalım Peri Kızı ve Yunuslar destesinde neler var? Olumlu enerji var sevgili dostlarım. Ve kendinizi çok değerli hissedeceksiniz. Mutlaka dua ve tefekkürle meşgul olunuz. Serbest meslek diyor. Bazı konularda atılım yapmanız gerekiyor. Gerek maddi anlamdaki kazançlarda, gerek duygusal anlamdaki kazançlarda biraz kendinizi Cesaretli bulun. Biraz kendinizi atılım yapmaya hazırlayın. O zaman her şey yoluna girecek. Çünkü sen değerlisin ve özelsin. Bakın dolunay görüyorsunuz. Burada bir dolunay. Ve bizim dolunayımız biliyorsunuz bu ay birkaç gün sonra ayın 30'unda 30 Aralık'ta bir dolunay meydana gelecek. Bu dönemde kendiniz olumlama yaparaktan geçmişi affedip kendinizi değerli hissettirecek eylemlerde bulunun, ritüellerde bulunun. Her şey yoluna girecek sevgili dostlarım. Bir de olumlu enerji düşünün diyor. Olumlu enerjiyi etrafa yayın, sizden bir başkalarına, başkalarından evrene yayılacak diyor sevgili Deniz Kızı ve Yunuslar destesinden kartlarımız. Sevgili dostlar, gelelim Altın Tarot'u seçen aziz dostlarıma, bakalım neler vaat ediyor. Evet, fırlayan kartı hemen alıyorum. Altın tarotu seçen sevgili dostlar, bazı pişmanlıklarınız var ve aynı zamanda gelip geçici bir rahatsızlık yaşadığınızı görüyorum. Bu rahatsızlıklar sizi üzmesin, düşündürmesin. Yakın zamanda kupa yelken açılacağınız bir işe girişeceksiniz ve denizin ortasında yalnız gezdiğinizi görüyorum. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Sizin duygularınız var, düşünceleriniz var, güçlü bir karakteriniz var. Yalnız hissettiğiniz veya artık gider de dönmez dediğiniz ve uzaktan beklediğiniz bir kişiden haber alacağınızı görüyorum. Haberler çok olumlu, çok iyi, çok ılımlı şeyler. Beraber mutlu olacaksınız. Adeta kendinizi sarayda bir kraliçeymiş gibi hissedeceğiniz dönem. Bu duygusal adam ya da bu duygusal kadın size çok güzel, gelip geçici de olsa hevesler, gelip geçici hevesler de olsa güzel şeyler yaşatacak. Çünkü gelip geçici heves diyorum. Bazı olaylardan sonra ilişkide biraz zedelenmeler başlayacak. Bir inişli bir çıkışlı döneme girdiğinizi gösteriyor. Bu insanın beraberinde getirdiği, kadın ya da erkek olsun beraberinde getirdiği sorunlara işaret ediyor. Birkaç gün ya da birkaç hafta böyle güzel giden bir ilişkiniz olacak ama sonra sorunlar baş gösterecek. O sorunları tek başına çözemem diyorsun, yardım almak istiyorsun, tek başına çözeceksin ve en güzel kartlardan biri güneş kartı çıkıyor ve son noktayı güneş kartı söylüyor.
Yalnız hissetme, yardımcın var. Yardımcın Allah. Veya karşıdaki insanla uzlaşabilir miyim, anlaşabilir miyim, neden anlaşmazlık oldu gibi sorunları kendine soruyorsun ama bu soruların cevapları ikinizin de kendinizi özgür bırakmanızda, yalnız kaldığınızda karşıdaki insandan göreceğiniz destekle ve göreceğiniz iyilikle beraber karşılıklı sevgi, karşılıklı aşk var. Özellikle de iş hayatında iyileşmeler olduğunu görüyorum. Altın tarotu seçen sevgili dostlarıma melek kartlarını seçtiğimde özgürleş diyor ve yardım alıyorsun diyor. Evet, yardım alıyorsun. Çünkü birbirinize yardım ediyorsunuz. Yani birinizin zor durumda olduğunda diğeri ona mutlaka ve mutlaka yardımı getiriyor, yardımı götürüyor sevgili dostum. Bazı duygu ve düşüncelerinden özgürleştiğini görüyorum. Özgürleşiyorsun, bağımsız hareket ediyorsun. Onun neticesinde kuğular kadar duygusalsın, kuğular kadar kutsalsın ve kutsal olan beraberliği arıyorsun, ruh eşini arıyorsun sevgili dostum. Buluyor musun? Bakalım dünyanın öbür ucunda olsa buluyorsun ve ona dokunuyorsun. Bir dilek tut diyor. Bir dilek tut, anında gerçekleşecek diyor. Gerçekten bütün dileklerinin gerçekleştiği bir döngüye gelmişsin. Ve şuradaki suya vuran aksını görüyor musunuz? Peri kızının resmi suya aksetmiş. Görüntüsü suya yansımış. Bunun anlamı ruh eşini bulacaksın ve ruh eşini bulmanda ilahi sistem sana dokunuyor. Sihirli bir dokunuşla beraber ruh eşini buluyorsun. Her şey iyi ve güzel yolunda gidiyor. Klasik tarotu seçen sevgili dostlarıma yorum yapmak üzere şimdi klasik tarota geçiyorum. Bakalım neler var. Evet. Peri kartlarından da seçiyorum. Şimdi sevgili dostlarım, bir şeylerden kaçıyorsun. Yine dolunay fazını veriyor bu kartlarda da. Önümüzdeki günlerde oluşacak dolunaydan geçmişini bırakarak kurtulabilirsin. Dolunay fazında geçmişinden kurtularak sıkıntıları yenebilirsin. Etrafında sığ insanlar var. Aniden seni öfkelendiren insanlar var ve sen gerçekten bu sığ insanlarla uğraşmaktan yorulmuşsun. Kendini bir kenara çekmişsin ve Sosyal hayatın bir kenarda kalmış, belki başka bir şehirde bıraktıkların var ama sen hakikaten, hakikaten şu anda bir dönüşüm yaşamak istiyorsun. Kendini çok yalnız hissediyorsun, çok kimsesiz, çok mutsuz hissediyorsun. Aynı zamanda sevgili dostlarım, şurada öyle güzel bir şey var ki uykusuz geçen gecelerin ardından kendini çaresiz hissettiğin, kalabalıkların içinde çaresiz kaldığın ve bütün bir dostlarının sana soğuk davrandığı, yüreğinin üşüdüğü, kendini yalnız hissettiğin bir dönemde ve ilahi yardımın senin tarafından hissedildiği bir dönemde ilahi sistem sana akışta olacak. Akışla beraber sen de onu algılayacaksın, duaya başlayacaksın. Yaptığın dualar karşılık görecek. Yaptığın dualar kabul olacak. Aynı zamanda ölmüş olan duyguların canlanacak ve yeniden bir uyanış yaşayacaksın. Bu kıyamet borusunu haber veren bir işarettir. Yani eskiyi öldürüp yeniden doğacaksın ve birisiyle yüzleşme yaşayacaksın. Ayrılıp giden birisiyle yüzleşme yaşayacaksın. Ya da ilişkide sığ davranan, sana soğuk davranan birisiyle yüzleşme yaşayacaksın. Yeniden doğuş, yeniden beraber olmak söz konusu. Tezahür için biraz müzik diyor. Hızlı tezahür için ilahi ya da şarkı söylerken, mırıldanırken veya müzik icra ederken arzunu düşün. Arzuların var. Bazı arzularını düşün. Özellikle dostlarım, Başak Burcu olanlar, Terazi Burcu olanlar ve Aslan Burcu olanlar. Bakın bu 3 ay peş peşe doğanlar, Aslanlar, Başaklar, Teraziler. Müzikle kendinizi şifalandırın ya da meditasyon müziği dinleyerek meditasyon yapmayı deneyin. Daha çabuk dilekleriniz gerçekleşecek. Şarkı söyleyen gruplara katılabilirsiniz, şarkılara eşlik edebilirsiniz ve hayatınızın fırtınalı geçen bölümünü yaşamınızı basitleştirerekten daha az belki yorulacaksınız. Belki daha az emek sarf edeceksiniz. Çünkü bu aralar biraz dinlenmen lazım. Müzikle dinlenmen lazım. Spor yaparak dinlenmen lazım. Meditasyon yaparak hayata yön vermen gerekiyor sevgili dostum. Bunları yapman gerekli. Çünkü simya kartı çıktı. Simya değişimdir. Simyanın manasını herkes biliyor ama bilmeyen küçük yaştaki kardeşlerim için söylüyorum ya da unutan arkadaşlarım için simya biliyorsunuz.
Farklı madenlerden altın elde etmeye çabalayan bir çalışmanın adıdır. Orta Çağ'da simyacılar, simyacı dediğimiz taştan altın elde etmeye, değerli taşlardan diyelim kuars taşından altın elde etmeye çalışan böyle bir bilimsel çalışmalar yapan gruplar varmış. Özellikle Orta Çağ Avrupa'sında simyacılar çok popüler ve çok yaygınmış. Şimdiki değişimin adı kimya deniyor ona. Simya önemli bir değişime haber veriyor. Simya içsel yolculukla da yapılabilir. Taşlaşmış kalbini altına çevirebilirsin. Bu bir simyacının işidir diyor. Gözyaşlarını altına çevirebilirsin. Gözyaşlarını ve katılaşmış kalbini bir şekilde yola getireceksin sevgili dostum. Arkadaşlar, 26 Aralık 2020 Cumartesi günkü bakımım bu kadardı. Bana ulaşmak isterseniz 0546 481 35 06 WhatsApp numaram. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.